Sayın kurucularım, Bahçeşehir ailesinin değerli mensupları, sayın konuklar, 30. yılımızdan geleceğe iz bırakıyoruz dediğimiz böyle anlamlı bir geceye hepiniz hoş geldiniz. Geleceğe iz bırakmak, bir çocuğun cesaretle attığı adımla, bir öğretmenin yüreğinden kopan bir cümlenin iziyle ve her şeyden önemlisi bir ailenin çocukları için umutla kurduğu bir hayalle başlar. Bahçeşehir Koleji bundan tam 30 yıl önce işte böyle bir hayalle, inançla ve umutla ilk adımı attı. Ve kurulduğu günden itibaren eğitimi yalnızca o gün için değil, yarın için, gelecek için tasarladı. Ve ezber bozan, yalnızca öğreten değil, ilham veren, yalnızca bilgiyi aktaran değil, hayata hazırlayan bir eğitim tasarladık. Biz her zaman şuna inanıyoruz: müfredat kitaplara yazandan ibaret değil. Müfredat bir öğretmenin vizyonunda, bir öğretmenin rehberliğinde ve bir öğrencinin merakında ve hayatın içinde aslında. Çünkü eğitim süreci, öğrenme süreci dört duvara sıkıştırılacak kadar basit bir süreç değil. Bu süreç yaşamın bütününü kapsayacak bir yolculuk aslında. O yüzden biz çocuklarımızın her birini umut olarak görürken her bir öğrencimizi de ayrı bir dünya olarak gören bir kurumuz. Ve onlara elbette bilimle, sanatla, sporla ama her şeyden önemlisi kültürümüzle, milli ve manevi değerlerimizle, dikkatle, özenle ve sevgiyle dokunuyoruz. Onları geleceğe bu özenle hazırlıyoruz. Ve şimdi arkada kuliste bekleyen öğrencilerimiz ve burada onlarca, yüzlerce öğrencimiz var görüyorum. Şimdi bu aydınlık geleceğe iz bırakacak ve bu gecenin de yıldızları olan öğrencilerimize seslenmek istiyorum. Sevgili çocuklar, sevgili gençler, geleceğe dönüp baktığınızda, yüzünüzü çevirdiğinizde hayallerinizi kurduğunuz, hayallerini kurduğunuz süreçleri göreceksiniz elbette. Ama her şeyden önce şunu görün. Hayalleri gerçekleştiren kişiyi, kendinizi görün. Kendinize inanın, kendinize güvenin.
Topraklarınızdan, özünüzden, değerlerinizden aldığınız güçle kim olduğunuzu, nereden geldiğinizi bilin ve sahip çıkın. Bilin ki dünyaya söyleyecek sözünüzü de buradan çıkarın. Ve unutmayın sevgili gençler, sevgili çocuklar, bilime, sanata, insana, Türk insanına inanan, sahip çıkan, Anadolu'ya, bu topraklara, bu toprakların kadim kültürünü çağdaşlıkla buluşturan bir lidere sahipsiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürümek hepinizin, hepimizin şansı. Ve bugünün, bu gecenin mimarı olan öğrencilerimize, öğretmenlerimize, çok değerli yöneticilerimize ve elbette bu gecenin organizasyon birimine, komitesine çok teşekkür etmek istiyorum. Hepsini gönülden alkışlıyorum. Hepimize iyi seyirler diliyorum.